Barkovizyon'da izlediklerimizin bir kısmı Türkiye'de yurttaşlara yapılan hem ekonomik, hem sosyal, hem hukuki saldırıların özeti bir nevi. 2025 yılı özeti de diyebiliriz buna. Türkiye her geçen gün daha büyük bir bölümü işçileştirilen, 85 milyonluk halkın sırtında yükselen devasa bir zenginliğin ülkesi artık. Bu zenginlik işçi sınıfı üzerinden ve yine işçi sınıfından sakınarak elde edilen bir zenginlik. Önceleri ekonomik, hukuki ya da sosyal iyileştirmeler yapılıyor olsa da artık holdingçi güçler ağzımıza bir parmak bal çalma gereği bile duymuyor. Seçimlerden sonra kabinenin de belirlenmesiyle birlikte Mehmet Şimşek bir avuç soyguncu, yağmacı sermayedarın halka reva görülen kırıntılarını da servetlerine dahil etmesi için can suyu oldu. Mehmet Şimşek'in orta vadeli programı bizleri daha derin bir sefalete sürüklerken holdinglerin karları ona yüze katlandı. İçeride holdinglere akıtılan servet, dışarıda Anadolu'da küresel fabrikaya uluslararası kapitalizmin biçtiği rol gereği emperyalistlerin ceplerini doldurdu. Böylece hem iç hem de dış politikaların sonucu olarak Türkiye işçi sınıfının yoksulluğu derinleştirildi, anayasal hakları gasp edildi, işçi sınıfının kendi canıyla, kanıyla kazandığı haklara dönük saldırı hız kesmeden devam etti. Yurttaşlıktan da kovularak ucuz iş gücü cehennemine tutsak edildi. Kapitalizmin Türkiye'ye biçtiği rol gereği Türkiye'nin ucuz iş gücü merkezlerinden biri haline getirilmesi hedefleniyor. Gençler hem okuyup hem çalışmak zorunda bırakılırken çocuk işçilik MESEM'ler aracılığıyla yasalaştırılmaya çalışılıyor. MESEM'ler işçi ailelerine çocuklarına gelecek vaadiyle propaganda ediliyor. Holdingçi düzen hanesini kar yazarken çocukların en güzel zamanlarından çalıp işçileştirerek katlediyor. Bir kuşatma altındayız. Sadece emeğimiz, canımız kuşatma altında değil, doğamız, yaşam ve üretim alanlarımız da bu kuşatma sonucunda katlediliyor. Maden yasasıyla birlikte aldığımız havaya, içtiğimiz suya, soframızdaki zeytine göz koyacak kadar gözü dönmüş bir düşmanın kuşatması. Muğla'da, Şırnak'ta, Muş'ta, Aydın'da, İzmir'de, Denizli'de ve Türkiye'nin daha sayamadığım birçok yerinde köylüler geçim kaynaklarını, doğamızı korumak için mücadele ediyor. Örgütlü mücadele yaşamın her anında bizi kendini hatırlatıyor ve hatta artık bu yükümlülüğü hepimize dayatıyor. Bu yol çakıllı. Çakılları temizlemek bizi yolumuzdan geriletmeyeceği gibi örgütlü militan bir sınıf cephesini inşa etmemizi de kolaylaştıracaktır. Devletin ve holdinglerin devreye girerek sendikal alanı yeniden dizayn ettiğini görüyoruz. Sarı sendikacılık pratiği şirketleşen, sınıf mücadelesinden uzaklaşmış, sermaye düzenine entegre olmuş, Türkiye işçi sınıfı karşısında güvenilirliğini yitirmiş bir düzen aparatı olarak mücadele edeceğimiz alanlardan bir tanesi.
Bugün Türkiye'de partilerden icazet almadan hareket edemez hale gelen, işçilerin taleplerini görmezden gelen, sendika genel merkezleriyle tabandaki örgütlü işçinin yaşam standartlarındaki uçurumun giderek derinleşmesiyle sınıftan kopuk, sınıfın cesaretini ve iradesini sürekli sönümlendiren bir sendika pratiği hakim. Bizi sürekli geriye düşüren, fiili meşru eylemliliğimize ket vuran en önemli çakıllardan biri bu pratik. Holdingçi güçlerin amansız saldırılarına alan açan sarı sendikalar teşhir edilmeli ve bağımsız mücadeleci örgütlü bir sınıf cephesi kurulmalıdır. Konuşmanın yarısından fazlasında hayati meselelere karşı genel bir çerçeve sunmak istedim. Biraz karamsar hissettirmiş olabilir. Fakat bu çerçeve bizim holdingçi güçler olarak tanımladığımız düşmanın saldırılarının çok ufak bir teşhiri aslında. Düşmanı tanımanın stratejik olarak düşmana karşı sınıfın mücadele alanlarının belirlenmesinde oldukça önemli olduğunu düşünüyoruz. Muhbir işçiden fabrikalardaki OSB'lerdeki güvenlik görevlilerine, kıdem tazminatı haramdır diyen hocalardan, holdinglerden yana işleyen hukuka kadar saflar net. Fütursuzca saldıran düşmanı geriletecek, daha sonrasında da durduracak disiplinli ve örgütlü bir sınıf cephesini inşa etmek için zaruri. Ege bölgesinde talan, yağma ve sömürünün aynı zamanda işçi düşmanlığının gün geçtikçe arttığı, örgütlü mücadelede safların sıklaştırılması gerektiği gerçeğini gün yüzüne çıkarıyor. Köylerde, fabrikalarda, üniversitelerde direnenler var. Direnenler var olduğu sürece umut da varlığını koruyacaktır. Zafer sandıktan çıkmayacak, bu düzende yasalar emeğimizi, canımızı, mücadelemizin meşruluğunu korumayacak. Barkovizyon'da mücadelesini izlediğimiz her bir arkadaşımızın ve bugün burada bizimle olan direnen arkadaşlarımızın iradesi, tecrübelerinin aktarılması ve bu tecrübelerden çıkarılan derslerle kurtuluşumuzu birlikte inşa edeceğiz. Senelerdir Anadolu'nun her köşesinde bir gayret içerisindeyiz. Her birinizi bu gayrete ortak olmaya çağırıyoruz. Ben ne yapabilirim ki demeden koşullarımızı buna göre şekillendirerek hepimizin mücadele için ortaya koyabileceği şeyler var. Karşımızdaki düşman güçlü ve örgütlü. Ama bizim de tek bir yolumuz, tek bir çaremiz var. İşçi sınıfının siyasi cephesini yurt çapında aşkla, emekle, bedenle ve ömürle inşa edeceğiz. Direnişin ateşi her birimizin içinde her daim yansın, yansın ki zaferin yolunu aydınlatsın. Tekrardan hepinize hoş geldiniz diyorum. İyi forumlar diliyorum.